on sekizinci yüzyıl divan edebiyatımız şairlerinden Gönül Sultanı Şeyh Galip'in güzel bir ifadesi vardır. Öyledir. Hoşça bak zatına kim, zübde-i alemsin, merdum-i diday ekvan olan Adem'sin sen. Şöyle kendine sevgi muhabbetle bak. Alemlerin göz bebeğisin. Şu fani alemin öznesisin. Ve iz kulna lil melâiketi uscudu li Adem'e fesecedû. Bu hitaba muhatap olansın. Hani hatırla Muhammed'im aleyhissalatü vesselam, o günü o demi hatırla. Biz meleklere şu Adem'e secde edin, şu Adem'e saygı gösterin dediğimizde bütün melekler Adem'e secde ettiler. Adem'e saygı gösterdiler. Meleklerin senin önünde eğildiği bir varlıksın sen. İşte bu varlığa لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ takvim olan, yaratılmışların en ekremi, eşrefi mahlukat, yaratılmışların göz bebeği, alemlerin, alemlerin hazreti insanı diyeceğimiz bu insan var ya, Allah öyle buyuruyor. İnna hadeynahu sebila imma şakiran ve imma kefura. Biz size doğru yolu gösterdik. Biz size gideceğiniz ay, aydınlık yolu gösterdik. Dileyen şükretsin, dileyen nankörlük yapsın. Yani dileyen şükrederek iman yoluna girer, dileyen de nankörlük yolunu tutarak böylece küfür yoluna gider. Ve Yüce Rabbimiz ve kulul hak mir rabbikum. Muhammed'im de ki hak Allah'tandır. Doğru güzel Allah'tandır. Femen şâ'e fel yu'min ve men şâ'e fel yekfur. De ki isteyen inansın, isteyen inkar etsin. Allah Celle Celaluhu bu insanı serbest bırakmış. Dileyen racim olan şeytanın yoluna gider, dileyen de rahim olan Allah'ın yoluna gider. Tercih senin. Allah Celle Celaluhu insanı şu fani alemde ahiretini kazanmak için göndermiştir. Bu aleme de bu alemi, bu dünyayı ıslah etmek için, imar etmek için vazifelendirmiştir. Yani insan bir tarafta yıkan, bir tarafta yakan, bir tarafta yapan, öbür tarafta bozan insan. İkisi de değil mi? Şu dünyayı ıslah etmeye çalışan da insan, ifsat etmeye çalışan da insan.
Dikkat buyurun, ağacı diken de insan, ağacı yakan da insan. Nasıl bir varlıktır bu? فَأَمَّا الْاِنْسَانُ اِذَا مَبْتَلَاهُ رَبُّهُ فَاَكْرَمَهُ وَنَعَمَهُ فَيَقُولُ رَبِّ اَكْرَمَنْ. Yüce Yaradan imtihan adına kula ikram eder, kula nimetler verir, kul da memnun olur, mutlu olur ve şöyledir: Rabbi ekremen, Allah bana ikram etti. Ve emma izâ mebtelâhu fekadar aleyhi rizkahu. Allah imtihan gereği o verdiğini birazcık kısar, biraz bela, biraz musibet, elindekileri aldığı zaman feyekul şöyle feryat: Rabbi ehanen, Allah bana ihanet etti. Allah beni aşağıladı. Allah beni alçalttı. Bunu diyen kim? Bunu diyen insan, insan. Hani bazen şöyle diyorlar, üç harfliler, üç harfli. Niye üç harfli diyorsunuz? Neden o mahlukatın adını neden ifade etmiyor? Neden cin demiyorsunuz? Hocam diyor cin demeyin çarpar. Siz üç harflilerden korkmayın. Siz beş harfliden korkun. Yani siz insandan korkun. İnsan var ya insan. Geçen birisi diyor ki falan yerde orman yangını. Diyor hayret diyor, orada niye orman yangını olur ki? Ben de o kadar safım ki niye dedim işte orman ya. Hayır diyor, orada diyor kimsenin sigortalı tarlası yok ki diyor. Yani demek ki bir yerde orman yangını varsa birileri bir yerden para almak için yakıyor orayı. Kim yapıyor bunu? İnsan, insan. Hele insan deyin akla ne geliyor? Halbuki bu insan, hoşça bak zatına kim? Zübde-i alemsin sen, merdumi diday ekvan olan Adem'sin sen. Şu kainatın göz bebeğisin sen, eşrefi mahlukatsın sen, yaratılmışların en güzeli sensin. Ama dikkat buyurun, yine ifsat eden de insan, yakan da insan, tahrip eden de insan. İnsan, leyin basatte ileyye yedeke li tektuleni me ene bibasidin yediye ileyke li aktulek. Allah insanın duruşunu anlatıyor. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın iki oğlundan birisi Habil kardeşine diyor ki sen beni öldürmek için elini uzatsan da Allah'a yemin olsun ki ben seni öldürmek için elimi kaldırmayacağım diyor. Dikkat edin.
Öldürmek için elini kaldıran da insan, ben bunu yapamam diyen de insan. İkisi de insan. Peki yarın yevmil mahşerde hangisi ekremdir, hangisi alçakların alçağı? لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. Eşrefi mahlukat olarak yaratılan insan, eğer sen yaratılış gayene uyarsan, Allah'ı bilirsen, şükredersen, istikamet üzere yürürsen, اِنَّا هَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ, sana gösterilen o hidayet yolu, o dosdoğru yola devam edersen, elbette ki ötelerde de bu alemde de en güzellerin güzeli olursun. Ama yok, istikametini bozarsan, duruşunu bozarsan, sümme esfele safilin, aşağıların da aşağısına düşersin diyor Allah Celle Celaluhu. Dikkat buyurun. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Mekke sokaklarında hepimizin duasıdır ya Rabbi, dünyada komşu olamadık, ahirette komşuluğunu lütfeyle diye dua ederiz. Ama acaba Mekke döneminde, onun döneminde yaşasaydık biz nasıl tepki verirdik? İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke'de kapı komşusu Ebu Leheb ve onun eşi Ümmü Cemile, o kadar Resulullah'a nefreti vardı ki, o kadar öfkesi vardı ki, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın geçtiği yollara, o mübarek ayağının değdiği topraklara, evinde ne kadar pislik varsa, ne kadar diken varsa, çakıl varsa Resulullah'ın geçtiği yerlere seperdi. Yetmezdi. Evindeki, mutfağındaki pisliği, çöpü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın avlusuna, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hane-i saadetin kapısına bırakırdı. Bunu yapan da bir insan. Ama dikkat buyurun. وَضَرَبَ اللّٰهُ مَثَلًا لِلَّذِينَ آمَنُوا امْرَأَتَ عِمْرَانَ آمَنُوا امْرَأَتَ Firavun. Allah şu iman edenlere Firavun'un eşini misal gösteriyor. O da bir insan. Firavun'un sarayında, Musa Aleyhisselam'ın döneminde yaşayan ve ene rabbukumul a'la diyen, ben sizin en büyük haşa Rabbiniz değil miyim diyen, ilahlığa soyunan, cebarrut olan Firavun'un sarayında, Firavun'un hanımı olarak bir hanımefendiyi, bir kadını, bir insanı Allah ve daraballahu meselen bize bir misal olarak önümüze koyuyor. Lillezine amenu, iman edenlere, İmrata Firavun, Firavun'un eşini, bakın diyor, bu da bir insandı, bakın diyor Allah.
Ve bu hanımefendi Firavun'un zulmüne karşı, cebarrut davranışına karşı minare gibi hiç duruşunu bozmadı. Hiçbir zaman ah etmedi. Sadece son nefesine doğru şöyle diyordu. İz gâlet rabbibni li inde beyten fil cennet. Allah'ım ne olursun diyordu, cennette bana bir ev yap diyordu. Senin yanında, senin kapında, cennette bana bir köşk ver diyordu. Daha dünyadayken, ölüm gelip çatmazdan evvel, son nefes vermezden evvel bir kadın cennetteki yerine bakarak Yüce Yaradan'a gidiyordu. Bu da bir insandı insan. Ve duası şuydu ki: ey Rabbim, ve neccini min firavun ve amelihi ve neccini minel kavmi zalimin. Allah'ım beni şu Firavun'un yaptıklarından sen halas eyle. Zalimlerden beni halas eyle diye dua ediyordu. Allah'ım şu Firavun'un yaptığı zulümden, şu haksızlıktan beni sen koru ya Rabbi. Zira haksızdı bu Firavun. Kimdi Firavun? Kocasıydı. Ama buna rağmen, Firavun'un sarayında olmasına rağmen o asi anamız zerre kadar duruşunu bozmadı. Nebi Aleyhisselatü Vesselam, cennetli kadınların dört tane hanımefendisi vardır. Bunlardan bir tanesi Hatice'dir. Fatıma'nın kızı Muhammed Mustafa'dır. İsa Aleyhisselam'ın anası Meryem ve o Firavun'un sarayında o cebarrut Firavun'un zulmüne karşı boyun bükmeyen, La ilahe illallah diye hakka haykıran Asiye'dir diyor Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Neden? Çünkü duruşunu bozmayan bir hanımefendi, insanlığını yitirmeyen. Ama şimdi şu haz ve hız döneminde şöyle bir bakın. İnsanlık nereye? Hani Kur'an buyuruyor ya, feyne tesebun. Bu gidiş nereye, nereye? Nereye gidiyorsunuz? İşte iki bin yirmi senesi bittiğinde şöyle geriye dönüp baktığımızda üç yüz altmış beş günümüz nasıl geçti? Ya sel felaketleriyle geçti, ya depremlerle geçti, ya yangınlarla geçti ve efendi terörle bela musibetler ve bir de yakamızı bırakmayan, insanlığı kuşatan, insanlığı esir alan bir musibet dediğimiz gözle görülmeyen bir koronavirüs dedikleri bir virüse teslim olduk. Ve şimdi, ve şimdi bütün insanlık çaresiz. Acaba aşı, acaba netice verecek mi, vermeyecek mi? Bu maskeler ağzımızdan ne zaman çıkacak? Acaba ne zaman kurtulacağız diye insanlık şu anda çare arıyor.
Peki bu virüs ortaya koyan kimdi? Bu virüs icat eden kimdi? İnsan eliyle bu ortaya çıkmadı mı? Allah Celle Celaluhu insanların ellerinden dolayı, kazandıklarından dolayı denizlerde, karalarda fesat çıktı. Şimdi dikkat buyurun. Çin efendi virüs de Çin'den, aşı da Çin'den. Bu nasıl bir iştir bilmiyorum, hepsi Çin'den. Nasıl teslim olacağız bilmiyorum. Allah encamımızı hayır eylesin inşallah. Ama gelinen nokta şudur ki, şu haz ve hız çağında insanlık durdu durdu. Öyle bir durduk ki şu anda iki bin yirmi bire Bismillah denildi. Bir cuma peki nasıl girdi? Bu gece insanlık nasıl geçirdi? Neyle geçirdi? Dua ile mi geçirdi? Yakarışla mı geçirdi? Aslında her sene otuz bir Aralık akşam olduğu zaman Mekke'nin fethini konuşurduk. Ama konuşamadık. Sanki Allah bize bunu da çok gördü. Siz layık değilsiniz bunu konuşmaya. Neden? Çünkü benim memleketimde adı T R T, T R T. Üstelik de benim elektrik faturamın altına yazıyorlar. T R T katkı payı. Helal etmiyorum, zehir zıkkım olsun. Kıt kanaat garibanın üç kuruş maaşından sen T R T'ye katkı payı adı altında alacaksın. Ondan sonra da çok ah buyurun dansöz oynatacaksın. Ondan sonra da piyango kumarını aşikara sevdirmek için dansözler eşliğinde çektireceksin. Ne mutlu olmuştur şimdi o milyarı alan. Herhalde cami yaptıracakmış, vaadi oymuş. Salak insan, salak Müslüman, cahil Müslüman. Ne hale geldik? Biz kumardan medet umar hale geldik. Biz yanlışlardan bereket umar hale geldik. Onun için kardeşler, demeyin neden niçin diye demeyin. Sebep biziz biz. Halbuki yapmamız gereken nedir? Yüce Yaradan ne buyuruyor? Başınıza bir bela, bir musibet geldiğinde Allah'a dönmeniz gerekmiyor mu? İçin için yalvarmanız gerekmiyor mu? Allah'ım bize bir musibet isabet etti. Sen bizi kuşatan, bizi yakan şu musibete bir rahmet, bir rahmet indir ya Rabbi ne olursun dememiz gerekmiyor mu? Ama dikkat buyurun, bu haz ve hız dünyasında hiçbir hıza da, hiçbir haza da yetişmiyoruz. Zira artık hiçbir şey bizi tatmin etmiyor.
Neden? İfsat dünyasında sen huzur bulamazsın. İfsat ortamında sen gönül huzuru bulamazsın. Şu asırda dikkat buyurun, her şeyimiz var, her şeye sahip olduk. Ama şurada bir yürek vardı, yürek. Sol yanımızda bizi biz yapan bir yüreğimiz vardı. Bu yürekte bir sevgimiz vardı, bir şefkatimiz vardı, bir merhametimiz vardı. Ama insanoğlu bu yüreği çoktan düzeltti. Bu yüreği çoktan çöpe attı. Şimdi artık kimse sol yanıyla düşünmüyor. Kimse yüreğiyle bakmıyor, yüreğiyle konuşmuyor. Şimdi artık herkesin bakışı, herkesin duruşu değişti. Neye göre? Sosyal medyasındaki takipçisine göre veya parasına göre, mevki makamına göre duruşlar değişti. Dünün insanı yüreğiyle konuşurdu, yüreğiyle sarardı, yüreğiyle bakardı. Evlerde yürek vardı, eşlerde yürek vardı, komşular arasında yürek vardı. Herkes birbirine yürekle konuşurdu. Aldatma neydi, kandırma neydi bilmezdik. Biz bir yere giderken evimizin anahtarını komşuya teslim ederdik. Şimdi ne oldu, ne oldu? Bırakın evin anahtarını komşuya teslim etmeyi, şimdi camilere biz kamera sistemi taktırıyoruz. Bak şu anda şu camide kamerayla kontrol altındasınız. Neyden? Neyden çekiniyoruz? Müslüman Müslümandan çekiniyor. Biz neyimizi kaybettik? Biz insanlığımızı kaybettik. İnsanlık kaybolmasaydı biz bu hale düşer miydik? Hani dertli gönüller konuşuyorlarmış ya, biz neyimizi kaybettik? Birisi demiş biz topraklarımızı kaybettik. Birisi demiş şunlar mı? Hayır hayır, biz ruhumuzu kaybettik. Biz yüreğimizi kaybettik. Biz şu yüreğimizdeki adamlığımızı kaybettik. Biz sevgimizi kaybettik. Saygımızı kaybettik. Yoksa insan insanın kurdu olur muydu? Onun için meşhur bir düşünür öyle diyor. İnsan insanın kurdudur diyor. Hazreti Muhammed Mustafa ne buyuruyor? İnsanlar bir vücuda benzerler. Demek ki insan insanın kurdu olduğu sürece bela da musibet de içimizden eksik olmayacak. Sıkıntı eksik olmayacak. Ne zaman ki bir binanın tuğlaları, bir zincirin halkaları gibi birbirimizi bağrımıza basarsak, işte o zaman aynen Asiye anamızın dediği gibi, Rabbim, ey sahibim ne olursun katında yanında cennette bana bir ev yap ya Rabbim. Cennette benim bir evim olsun.
Cennette benim bir köşküm olsun. Hani diyoruz ya, şu dünyada başımızı sokacak bir ev. Peki mezarda başını sokacak bir eve ihtiyacın yok mu? Peki ötelerde eve ihtiyaç yok mu? İşte bir cennet kadını diyor ki Rabbibni li inde beyten fil fil cennet. Ne olursun Rabbim, indeke beyten fil cennet, o katında, o yanında cennetten bana bir köşk Rabbim. Peki bu köşke sahip olmak için ve necini min firavun fil amelihim. Allah'ım ben bu Firavun'un yaptıklarından uzağım. Ben zalimlerin zulmünden uzağım. Kimseye haksızlık yapmadım. Haksızlık yapanın da yanında yer almadım Rabbim. Duaya dikkat edin. Ve necini, beni kurtar. Sen şahit ol. Min Firavun ve amelihim. Ben Firavun ve amelinden uzağım ya Rabbim. Eğer sen de zalimlerden ve de amellerinden uzaksan, kimseye zulmetmiyorsan, haksızlık yapmıyorsan, inşallah Allah cennette sana da bir köşk verecektir. Ama dikkat edin, insan insan. İnsan mı? Her şeyi bekleyin. İnsan mı? Yapar. Hele insan deyin, yatın, bakın rüyanıza ne gelecek. Yeryüzünü tahrip eden de, yeryüzünü efendi yaşanmaz hale getiren de kimdir? İnsan. Gidersin derenin ağzına, sen ev yaparsın, dereden çalarsın, o derenin düzenini sen bozarsın, o derenin akışını kapatırsın, elbette bir gün o sel senden alacak. Sen gider denizi doldurursun, bir gün o deniz doldurduğunu senden geri alır. Yani tahrip eden insan, tahrip ettiğin kadar tahrip olursun. İnsan insan, siz üç harflilerden korkmayın, siz beş harflilerden korkun. Euzubillahimineşşeytanirracim dediğin zaman o üç harfliler efendi semtine bile uğrayamaz. Hazreti Ömer, Allah Resulü öyle buyuruyor. Ömer, Ömer, sen caddenin başından çıksan, şeytan diğer başından çıksa, şeytan yolunu değiştirir Ömer. Yani üç harfli yolunu değiştirir Ömer. Ama beş harfli Hazreti Ömer'i minberde hançerledi. İnsan insan. Ne geldiyse insana insanlıktan geldi. Şu insanlığın geldiği noktaya bir bakın. Şu anda dünya durdu.
Belki de Allah muhafaza iki bin yirmi bir aynen yirmi gibi devam ederse bırakın es- esnafın iflas etmesini, birçok devlet iflas edecek. Birçok devlet belki de kapısına kilit vuracak. Belki de bilmiyoruz iki bin yirmi bir nasıl bekliyor? iki bin yirmi birde bizi neler bekliyor? Geçen sene Mekke'nin fethi dolayısıyla aslında şöyle demiştik. Acaba iki bin on dokuz giderken iki bin yirmide neler göreceğiz? Şimdi yirmi bitti. Acaba yirmi birde bizi neler bekliyor? Ama şunu unutmayın ki mümin adam, iman eden adamın hiçbir zaman kaybı olmaz. Neden? Çünkü iman eden başına bir bela musibet gelirse sabreder, Allah'tandır der, boyun büker. Bir nimet, bir güzellik gelirse buna da şükreder, o da güzeldir. Yani mümin adamın hali her halükarda güzeldir. Ama Allah Celle Celaluhu ikram ettiği zaman, verdiği zaman, güzellik olduğu zaman feyekulu Rabbi ekremen. Ben mutluyum. Elhamdülillah. Allah bana ikram etti. Ummadığım yerlerde bana bir şeyler geldi. Ve emma ize mebtelehu fekadere aleyhi rizkahu. Allah yine imtihan gereği rızıktan biraz kısarsa, o geniş kapıları birazcık daraltırsa, şu vücuda birazcık musibet verirse, hastalık verirse, insanın feryadı feyekul der ki Rabbi hemen Allah bana ihanet etti. Allah elimden aldı. İyi de kebap yerken mutluysun da kuru soğana döndüğü zaman niye yüzünü ekşitiyorsun? Müslümana yakışır mı bu? O balı da o yağı da sana ikram eden Allah, imtihan gereği senin elinden alan da Allah. Biz ne ara bu hale geldik? Onun için ikisi de insan. Diyor ki baba, emrolunduğunu yap. İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın diyen Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu İsmail, o da bir insan. Diğer taraftan oğlum sular yükseliyor. Bak bugün bu gemiden başka kurtuluş yolu yok. Gel bu gemiye bin. Babanın feryadı bu, yakarışı bu. Yapma oğlum, etme oğlum. Gittiğin yol yanlış oğlum, gel.
Buyurmasına rağmen bir baba, oğul diyor ki hayır, seni dinlemiyorum, ben kendi imkanımla kurtulacağım deyip dağın tepesine doğru kaçarken ve sulara gark olarak oradan cehenneme giden Nuh Aleyhisselam'ın oğlu da bir insandı. İnsan insan, ikisi de insan. Birisi baba ve anasını kocaman eve sığdıramaz. Hani bir baba ana bir göz eve, bir odaya dört beş tane evlat sığdırır da ama dört beş evladın dört beş dairesine bir tane baba sığmaz, bir ana sığmaz. İkisi de insan. Bab, anasını Şam'dan, dikkat buyurun, Şam Mekke arası bin küsür kilometredir. Şam'dan anasını sepete koymuş, sırtına almış, Mekke'ye getirmiş hac için. Hac farizasını eda ederken bir ara tabiunun büyüklerinden Hasan-ı Basri'yi görünce diyor ki ya Hazret, anamın hakkını ödemiş oldun mu diyor. Bak diyor, ta Şam'dan bin kilometre sırtımla. Gece gündüz demedim, yağmur çamur demedim, anamı buraya getirdim. Şimdi görüyorsun ya, sırtımda anam, anamın vazifesini yaptırıyorum. Hac farizesini eda ediyor. Acaba hakkını ödedim mi anamın? Hasan-ı Basri diyor ki vallahi ödeyemedin diyor. O anan seni dünyaya getirirken o doğum sancılarını çektiği o bir dakikasının vallahi acısını ödeyemezsin diyor. Ama dikkat buyurun, o Şam'dan sırtını alarak anasını Mekke'ye getirip hac farizasını eda ettiren de insan, anasını çok ah buyurun evinden dışarıya çöpe atan da insan. Şu bakım evlerine gönderdikleri de insan. Bir gün Musa Aleyhisselam demiş ki ya Rab, ben bir peygamberim. Cennette benim komşum kimdir? Cenab-ı Hak Celle Celaluhu, ya Musa'm falan kasabaya git. O kasabada bir gariban kasap var. O kasap senin cennetteki komşun. Fesubhanallah, bir peygamberin komşusu. Musa Aleyhisselam cennetteki komşusunu merak ediyor ve varıyor kasabaya, o kasabı buluyor. Kendisini tanıtmadan bir gece beni misafir eder misin der. Adam der ki buyur, beraber evimize gidelim der.
Musa Aleyhisselam'la eve vardıklarında Musa Aleyhisselam'a der ki sen şu evde otur, benim birazcık işim var, onu görüp geleyim der. Musa Aleyhisselam bu komşunun işi ne olabilir bu saatte der. Onu takip eder. O kasap yan odaya gider. Zembille bir sepetle astığı birisini çıkarır. Aşağıya indirir. Adeta kemikleri de erimeye yüz tutmuş ana ana. Dişleri dahi kalmamış. Ağzında eziyor, çıkarıyor, anasının ağzına koyuyor. Ve temizliğini yapıyor. Tekrar yerine asarken anası bir şeyler söylüyor. Ve Musa Aleyhisselam diyor ki bu kimdir? Bu benim anamdır, anam. Peki o ana sana nasıl dua ediyordu? Anam diyor ki ey Rabbim şu oğlumu Musa'ya komşu eyle. Ben ne kadar her ne kadar inanmasam da ben garibanım, doğru dürüst amelim yok ama anam diyor, ben de sadece amin diyorum. Musa Aleyhisselam diyor ki bir kardeşim müjdeler olsun ki Allah ananın duasını kabul etmiş, ben Musa'yım diyor. İkisi de insan. Ağzıyla bir şeyler çiğneyip de anasının ağzına koyan da insan, anasını döven de insan. Sahiden biz hangi çeşit insanız?